Aynen. Açılır aynen abi.
Çüş. Buzdolabı falan koymuşlar da televizyon falan da koysunlarmış bak.
iki bin on iki yılında Bakanlar Kurulu kararı ile Yeni Mahalle dokuz A bölgesi kentsel dönüşüm ve gelişim alanı ilan edilmiştir. Proje alanı yaklaşık kırk beş dönümlük bir alanı kapsamaktadır. Birinci etap proje alanında iki yüz yetmiş altı bağımsız bölüm birim hak sahipleriyle uzlaşma sağlanarak tahliye ve yıkım işlemleri tamamlanmıştır. Hak sahiplerine üretilen kentsel dönüşüm projesi kapsamında beş yüz yirmi yedi adet konut, on bir adet de ticari ünite olmak üzere toplam beş yüz otuz sekiz adet bağımsız birim üretilmiştir. Proje kapsamında toplam üç yüz dokuz adet kapalı otopark ve yüz yirmi üç bin yüz elli üç seksen metrekare yeşil alan, bunun yanı sıra site içerisinde de çocuk oyun alanları, spor aktivite alanları ve bunun gibi ortak alanlar da oluşturulmuştur.
Bugün burada proje kapsamında üretilen dairelerin üç yüz elli altı adeti hak sahiplerine teslim edilecektir. Yeni mahalle hak sahipleri vatandaşlarımıza yeni dairelerinin hayırlı ve uğurlu olmasını, huzur içerisinde oturmalarını diliyoruz. Gaziosmanpaşa Belediyesi olarak da her daim vatandaşlarımızın yanında, hizmetinde, emrinde olduğumuz, olduğumuzu bilmenizi istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Gazi Osman Paşa'nın geleceği için atılan en önemli adımlardan biri olan yeni mahalle evlerinin hak sahibi hemşehrilerimize anahtar teslim törenini gerçekleştirmek için hep bir arada bulunuyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, Yeni Mahalle birinci etap kentsel dönüşüm projesi toplam kırk beş bin metrekare arazi üzerine inşa edilmiş beş yüz otuz sekiz bağımsız birim, yedi bin beş yüz metrekare yeşil alan ve on iki bin metrekare açık otopark ve aynı zamanda üç yüz dokuz adet araçlık kapalı otoparkı bünyesinde ihtiva eden devasa bir proje. Yeni mahalle evlerinin hak sahibi hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Sağlık, huzur ve mutluluk içerisinde bu mutlu yuvalarda oturmalarını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Tekrar hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.
İsmim Yavuz Köse. Yeni Mahalle'de oturuyorum. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri. Çok mutluyum. Ee, on üç sene oldu. Allah oturmayı nasip etsin inşallah. Herkese hayırlı uğurlu olsun. E, şu anda çok mutluyum yani. Bitirdiğim yeri teslim aldım. Hepsinden Allah razı olsun derim. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan, belediyede çalışan arkadaşlarımızdan, belediye başkanımızdan, hepsinden Allah razı olsun.
Ahmet Işık, Erzurum. E işte burada <laughs> nihayet bir konutumuz var. iki artı bir. Ee, anahtar teslim törenine geldik. Ee, sağ olsunlar. Çok tabii ki iyi hissediyoruz yani bir burada bir daire sahibi olmak tabii ki sevindiricidir. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Memnunuz. Gezdim, gördüm. Gayet beğendim yani. Malzemesi falan şu bu gayet güzel malzeme kullanmışlar. Herkese, belediye başkanımıza e, teşekkür ederim. Herkese yani burada yardımcı olan yardımcı olan herkese teşekkür ederim. Bilhassa Bakan Murat Kurum Bey'e.
Ben Turgut Özer. Geldik anahtar alacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Herkes için, bizim için de. Evler de güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Türkan Aşan. Çok mutluyum. Çok iyi hissediyorum. Dairemizi gezmedik ama inşallah gezersek daha çok mutlu olacağız. Ee, ağacımızı ektik, meyvesini yiyeceğiz inşallah. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hani yeni evlerimizi geçeceğiz. Allah razı olsun onlardan.
Amca geç.
Alacağız buraya. Hak sahiplerimiz takdim edecek.
Doğu ey güneş.
Bilmiyorum, biz işte altı kardeşiz.
Aldı kardeş.
İkimizi de alabilirsin. Güzel güzel. Oturanlara hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.